Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sigara fiyatlarını çekmeye gidiyoruz. Geçen defa yine sigara fiyatlarını çekmiştim ama birkaç tanesini çekebildim sadece. Hepsini çekmeme izin alamamıştım. Bu sefer daha çok çeşit sigara göreceğiz. Ve Ertan Market'e doğru şu anda yola çıktık. Birazdan sigara fiyatlarını öğreneceğiz. Böyle kafe kremlerden başlayalım. Bu kafe krem içinde 10 adet var yanılmıyorsam. Burada barkodu okutalım ve fiyatına bakalım.
22 lira.
22 liraymış kafe krem. Kafe kremin çeşitleri de var burada. Bu tarafa geçelim. Bu da kafe krem ama bu filtreli. Şöyle burada görebiliyorsunuz. Filtreli, diğeri filtresizdi. Bunun fiyatı da 22 TL diye yazıyor. Ama yine de biz okutalım ve fiyatını öğrenelim.
29 lira.
29 lira. Bundanmış filtreli olan. Bu da 29 lira. Bunun da böyle çeşitleri var. Şöyle değişik değişik çeşitleri var bunun da. Burada filtreler var. Filtrenin fiyatı 6.75 yazıyor ama biz yine de okutalım burada.
6 lira 75 kuruş.
Evet, bu da 6.75 filtre. Şimdi bu tarafa geçelim. Burada Kaptan Black'ler var. 17 lira. Şöyle görebilirsiniz. Fiyatı 17 lira. Burada da Kaptan Black'in tütünü var. 27.50 bu da.
Şöyle Kaptan Black'ler var. İçinde 20 tane var. 20 adet. Bunun da fiyatı 18 lira. Bunların da değişik değişik çeşitleri var. Bu şekilde görebiliyorsunuz. Şimdi buraya geçelim. Burada tütünler var yine. Rothmans'ın 25 gram 17,5 lira. 50 gram olan 33 lira. Bu şekilde sigara kağıtları var. Bunlar da 3,5 lira.
İstediğin pramura var mı?
Burada da bu şekilde sigara sarma kağıtları var. Bunlar da 4,5 TL. Bu markette çoğu üründen bulabilirsiniz. Türkiye fiyatlarını bilmiyorum. Burada bu şekilde 12'li sigara var. Bunun fiyatı biraz pahalı. 60 lira. Burada slim olan var bir tane. Bunun da fiyatını burada okutalım.
15 lira.
15 liraymış bu da. Böyle yine değişik Mont'un yine farklı bir çeşidi daha var. 12'li 55 lira.
Ya onu öyle yaparsan paket.
Puro tarzı sigaralar var. Böyle dörtlü bu da. Fiyatı 88 lira. Bu şekilde 20'li 82 lira. Şimdi böyle bunun altında da bu şekilde sigaralar var. Bunlar kaçlı acaba? Bunların da farklı farklı çeşitleri var. Fiyatı 32 TL.
Burada da yine tütünler var. Old Horbun. Bunun fiyatına bakalım. Kaç grammış bu? 50 gram. 50 gramı 50 gramı 35 lira. Şuraya geçelim. Golden Virginia var burada. 25 gram. Bunun fiyatına bakalım.
7 lira 50 kuruş.
17,5 lira. Golden Virginia 25 gram. Böyle değişik bir marka var burada. Bu da 25 gram. Bunun fiyatını öğrenelim.
55 lira.
Bu da 55 lira. Böyle Marvel'in sigarası var. 15 lira. Şöyle burada da Pro tarzı vanilyalı 43 lira. Değişik değişik şeyleri de var. Meyveli bunlar. Bu şekilde sigara var.
Şimdi o sigarayı kullanamıyorsun ama abla yanımda sana bir izah etsin.
Altılı. Bu da 26 lira. Bu şekilde portakallı nargile tütünüymüş bu. Nargile tütünü 50 gramı 22 TL. Değişik değişik meyvelileri de var burada. Şöyle göstereyim size de. Bunlar da 22 TL. Bu şekilde sigara kağıtları var. Bunun da fiyatına bakalım.
8 lira 75 kuruş.
8,75 bunlar. Sigara kağıtları.
Şimdi sigara fiyatlarını çektik. Burada çoğu sigarayı bulabilirsiniz. Ya geçen gittiğim markette sadece 2-3 çeşit sigara çekebilmiştim. Diğerlerini çekmeye izin alamamıştım. O yüzden merak eden arkadaşlar için bugün daha detaylı bir şekilde çekmeye çalıştım. Videoları beğenerek, yorum yaparak ve kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Görüşürüz arkadaşlar.